Evet, şu anda Gebze Beylikbağı'ndayız. Ee, Kocaeli Giresun Yağlıdere Derneği'nin e, Topal Osman Ağa ve Giresun'a İstiklal Madalyası'nın alınmasına alakalı olarak açılan imza kampanyasının yapıldığı standtayız. Ee, aslında bu işin mimarı olan, Giresun'daki e, başlangıcı olan e, Giresun Esnaf Sanatkarlar Odaları Birliği Başkanı Sayın Ali Kara da bugün standta.
Odaları Birliği.
Şimdi mikrofonu kendisine uzatacağım. Ali Bey, hoş geldiniz.
Teşekkür ediyorum.
Ali Bey, e, bu imza kampanyası nasıl başladı? Şu anki durumu nedir? Bunlarla ilgili bize e, kısaca bilgiler verebilir misiniz?
Teşekkür ediyorum. Öncelikle tüm Giresunlu kardeşlerimizin Gebze'deki Giresunlu hemşerilerimize selam ve saygılarını getirdim. Ee, imza kampanyasının başlangıcı biliyorsun ki İstiklal Mücadelesi'nde Giresun zorunlu askerlik dışında kırk iki, kırk dört ve kırk yedinci Giresun Gönüllü Alaylarını kurarak Cumhuriyet'in kuruluşunda Türkiye'nin hangi satında ihtiyaç duyulduysa gerek e, Hopa'da, gerek Rize, Batum, e, Çanakkale, Sakarya, Afyon, e, Ankara Haymana, Koçgiri isyanları, Amasya, Merzifon, Samsun başkaldırılarında Giresunlu yiğitlerin gösterdikleri üstün gayretler münasebetiyle bin dokuz yüz otuz dokuz yılında üç alayımıza ve alay sancağımıza İstiklal Madalyası verilmiş. Fakat tarihi kaynaklarda ve araştırmalarda yeterli belgelere ulaşılamadığı için iki bin yedide başlattığımız, iki bin on yılında başlattığımız Büyük Millet Meclisi'ne kadar bütün milletvekillerimizin de imzasını alarak e, katılımı sağladığımız e, bu teşebbüsümüzde ana belgelere ulaşamadığımızdan sadece kitap yayınlarından yola çıkarak gittiğimizde meclis kayıtlarına girdirmeye muvaffak olamadık. Yağlıdereli bir hemşerimiz, tarih bilimci Murat Bıyık Bey'in resmi gazeteye ulaşması neticesinde bin dokuz yüz otuz dokuz yılındaki verilen bu madalyalar ve bu madalyaların alınmasına vesile olmasından önce bin dokuz yüz yirmi dört yılında Samsun ve Trabzon Mavnacı Locaları, bugünkü adıyla Balıkçılar Odalarına verilmiş olan bu madalyalar alınınca Ağustos'un yedisi, yani iki bin yirmi beş yılı Ağustos'un yedisi ve yirmi üç Ağustos'ta bu illere verilince Afyon'daki otuz Ağustos etkinliklerine katıldığımızda orada bir Maksadını anlatamayan bir ifadeden yola çıkıldı. Giresun İstiklal Madalyası'na ihtiyacı yoktur. Ee, biz zaten kahramanız gibi bir ifade olduğunda orada tüm Giresunlular bir e, homurtanma başlayınca e, biz söz almak zorunda kaldık. Bu ifadeden yola çıkarak e, Giresunlu Afyon'da yatan şehitlerimizin İstiklal Madalyası'na ihtiyaç yok demesi kemiklerini sızlatır. Giresun'a döndüğümüzde ilk etapta İstiklal Madalyası ve Giresun, e, Gaziantep, Urfa, Şanlıurfa ve Kahramanmaraş gibi Yiğit Giresun isminin anılması ile ilgili gerek Türkiye satında gerek de Amerika'da ve Avrupa'da bir imza kampanyası başlatacağımızı söylediğimizde ilk etapta pek ciddiye alınmadı ama tarih şunu göstermiştir. İftiharla şunu ifade edeyim. Bir Giresunluların onur duyması gereken ifadeyi belli edeyim. İstiklal mücadelesinde Osman Ağa'nın başlatmış olduğu ve dünyaya nam salan kırk iki, kırk yedinci ve kırk dördüncü alaylardan sonra ilk defa Cumhuriyet tarihinde Giresun bir konuda birleşti. Hemen hemen yirmi üç Nisan bin dokuz yüz yirmi Cumhuriyet'in kurulmasından bugün e, bin dokuz yüz, iki bin yirmi beş yılına kadar hiçbir teşebbüste Giresun müşterek hareket edememiş. Maalesef derneklerimiz, cemiyetlerimiz, siyasi partilerimiz, e, iktidar ve muhalefet yapılarımız hep ayrımdır, ayrım, ayrıştırmacılık hareketi neticesinde Giresun'un çok şeyler kaybettiğini, buna mukabil ekonomik yapılanmasında da Trabzon'un gölgesinde kalarak hep yapılan işlerde Trabzon güçlü, Trabzon her tuttuğunu koparıyor diyerek peşin mağlubiyeti kabul etmiş bir Giresun vardı. Biz böyle bir teşebbüsü başlattığımızda öncelikle ilk olarak Giresun Valisi'ne gittik. Giresun Valisi'yle yaptığımız görüşmede mutabakatını sağladıktan sonra Giresun Belediye Başkanı'na ve tüm belediye başkanlarına, tüm siyasi parti liderlerine ve milletvekillerimize ulaşarak meramımızı, amacımızı, niyetimizi anlatarak milli birlik ve bütünlük içerisinde bundan sonra da Giresun'un ekonomik, sosyal, iktisadi hareketlerinde kültürel birliğinde sağlayacak motivasyonun gelişmesi için bir hareket başlattık. Allah razı olsun yedisinden yetmişine tüm Giresunlular dünya genelinde müthiş bir ilgi, müthiş bir alaka göstererek çığ gibi büyüyen bir imza kampanyası gerçekleşti. Şunu biliniz ki Cumhurbaşkanı adayı olmak için yüz bin imza lazım. Meclise de biz bu yüz bin imzaya geçersek meclisten bu teklifimizin geri dönme imkanı yok.
Yani e, bir de şunu bütün Giresunluların bilmesi lazım. Her vesileyle bütün Giresunlular, aklı selim olan bütün Giresunlular, efendim Osman Ağa idam edildi, Osman Ağa'nın itibarı iade edilmelidir diye sadece Giresun'da konuşlanan, kendi kendimize Osman Ağa'yı itibarsızlaştıran bir konumda gelmiş durumdayız. Oysa meclis kayıtlarını araştırdığımızda yirmi üç Nisan bin dokuz yüz yirmide Cumhuriyet'in kuruluşunun akabinde yirmi altı Nisan bin dokuz yüz yirmi yılında meclis, Meclisi Mebusan'ın, bundan önceki yani Cumhuriyet öncesi Meclisi Mebusan'ın iş tüzüğünü uygulama kararı aldı. İş tüzüğü Kanunlar ve Kararnameler Daire Başkanlığı'ndan, meclisten aldığımızda şunu gördük ki bin dokuz yüz yirmi yılında e, kurulan Cumhuriyet'in iş tüzüğünde meclisin idam yetkisi yok. Resmi belgelerle biraz sonra toplantılarda da onu bütün hemşerilerimize açıklayacağız. Şundan emin olunuz. İtibarı elinden alınan kişi kimdir? Vatana ihanet eden insanların itibarı elinden alınır. İstiklal mücadelesinde sonra istiklal mahkemeleri kurulmuş ve yüz elli kişi vatana hainlikten dolayı idama mahkum edilmiş, itibarları elinden alınmış. Bunların içinde Osman Ağa yok. Osman Ağa'nın zanlı olarak, şüpheli olarak cinayetin tespit edilmediği, belgelenmediği ve savunma hakkının verilmediğini herkes bilmesi lazım. Yaralı olarak kolluk kuvvetlerine teslim olmuş bir kişi, bir vatandaşı devletin yetkilileri mahkemeye çıkararak suçluysa cezasını, suçsuzsa savunma hakkını vermesi gerekir. Anayasal kural budur. Osman Ağa'ya böyle hak verilmediği gibi Osman Ağa'nın şey, Ali Şükrü Bey'in oğlu Dorukhan bin dokuz yüz elli sekiz senesinde Giresun'a geldiğinde Osman Ağa'nın torununu İsmail Ağa'yı yanına alarak kaleye çıkıyor. Babamı diyor Atatürk öldürmedi, Osman Ağa öldürmedi. Bunu adım gibi biliyorum diyor. Babamın gizli şifrelerinde ve evde konuşulan belgeden babamın katilinin kim olduğunu biliyoruz. Ben Osman Ağa'ya Fatiha okumaya geldim diyor. Osman Ağa'nın torunuyla da kan kardeşi oluyorlar. O belgeler de bende. Kayıtlarımızda mevcut. Ama ne üzücüdür ki Giresun'un tarihçileri, Giresun'un bilim adamları, Giresun'un üniversite yetkilileri bugüne kadar bu gerçeklere ulaşamamışlar. İşte onun yüzünden biz bir itibar tartışması başlattık. İtibarı elinden alınan bir Osman Ağa'nın yıl boyu başında Türk bayrağı dalgalanmaz. Yani itibarı olmayan adamın kaidesinde, mezarının kaidesinde ünvanları yazılmaz, sökülür.
Kaldı ki Osman Ağa gibi bir insan meclis kayıtlarını incelediğinizde içiniz sızlayacak. O kadar adice o mecliste, o kadar kahpece Osman Ağa'yı suçluyorlar ki. Cinayet belli değil, fail belli değil. Adamın savunması alınmamış. Gıyabında bir karar veriliyor. Kararda da idam diye bir şey yok. Salben teşhiri diyor. Meclis kayıtları elimizde. Salben teşhiri. Salben demek yani Osman Ağa'nın cesedinin topraktan çıkarılarak teşhir edilmesiyle ilgili bir iddia var. Bu iddia da şu. Atatürk'ün Osman Ağa'yı kaçırdığı, yurt dışına kaçırdığı, bundan dolayı da bir başka cesedi gömdükleri iddiası bir infiale dönüşünce mecliste önergeyle, kanunla değil, önergeyle bir tekrir, Van milletvekili bir takrir veriyor. Bu takrirde Osman Ağa'nın mezardan çıkarılarak salben teşhiri deniliyor. Salben demek Osmanlıca'da asılarak, yani üç saat meclisin kapısında asılarak teşhiri e, söylüyor. Bu idam değil. Bu Osman Ağa'nın öldüğünün teşhir edilmesiyle ilgili bir karar.
Resmi kayıtlara bu şekilde geçmesi.
Resmi kayıtlarda elimizde, şu anda ben de e, dosyada duruyor, arkadaşlarımızdadır. Bunların da bütün Giresunluların bilmesi lazım. Her platformda savunma alanımızın açık olması lazım. İşte biz e, bu yollarla e, bu yürüyüşe çıktığımızda işte ben e, özellikle Gebze'deki Giresunlulara teşekkür ediyorum. Şu anda otuz beş bine geçmiş imza. Çok muazzam bir hareket. E, biliyorum ki elli bine herhalde <clears throat> yakın zamanda geçer. Giresun'da da e, kırk bin civarında bir imzaya ulaştık. Ankara'da, e, Zonguldak'ta, e, Bursa'da, Gemlik'te, e, Giresunluların olduğu bütün yerlerde imza, Samsun'da imza kampanyalarımız devam ediyor. Elimize veriler geçtikçe bunu açıklayacağız. Ayrıca web sitesinden e, elektronik imza kampanyası başlattık. Amerika'da, Almanya'da ve Türkiye'nin her tarafında olan Giresunluların buna katılım sağlaması ile ilgili İnşallah bundan sonra ezikliğimizi de gidereceğiz. Psikolojik olarak bir güven gelecek. Giresun belki bu hareketiyle gurbetteki Giresunluların siyasette, belediye başkanlığında, il genel meclis üyeliğinde, e, milletvekilliğinde de e, bir kendilerine güven gelerek birleşmesinin, bütünleşmesinin başarıya odaklı yolları bulmanın imkanlarını arayacak diyorum.
Teşekkür ediyorum başkanım.
Ben teşekkür ediyorum.
Efendim, e,